Türkiye devletinin, Türkiye'deki kurumların nasıl mankurtlaştırıldığını, nasıl özünden uzaklaştırıldığını, nasıl geçmişle alakasının olmadığını ve nereden nereye geldiğimizin fotoğrafıdır. İki kıyafet, iki duruşu izleyicilerin yorumuna bırakıyorum. Birisi Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanı, Müslüman, birisi de Papa, Hristiyan aleminin ruhani lideri. Kıyafet, asalet, duruş, özgüven. Oturuşlara bakın, kıyafetlere bakın.
Ne var mesela kıyafetlerde?
Bak, şu fotoğrafları analiz edelim.
Şimdi
Foto mekanın sahibi kim gözüküyor? Özgüven, duruş, kıyafet, rahatlık.
Papa gözüküyor.
Ha, mekanın sahibi Papa.
Çünkü
Bu Batı sana laiklik dedi. Kıyafet devrimi yaptırdı değil mi? Onu yaptırdı, bunu yaptırdı. Abi bak, Hristiyan aleminin din adamlarının kıyafetine ve ihtişamına bak. Kendi inançlarını temsil eden zünnarları, kippaları, haçları ve tamamen otantik kıyafetleriyle bir havayı oluşturmuşlar. Bir de sağ tarafına bak. Sağ taraftakiler de Diyanet İşleri Başkanı ve Diyanet İşleri Başkanı muhtemelen Din İşleri Yüksek Kurulu üyeleri.
evet.
Tamamen batılı bir kıyafet. Bak, batılı bir kıyafet. Ben onun için diyorum ki bak, her zaman şunu söylüyorum. Uzaydan dünyada milletleri tanımayan bir karikatür sanatçısı gelsin. Bir Arabı karikatürünü çizebilir. Bir İranlı'nın karikatürünü çizebilir. Bir Amerikanlı'nın karikatürünü çizebilir. Bir Vatikanlı'nın karikatürünü çizebilir. Bir Türk'ü çizemez. Çünkü Türk'ün ne kendine ait bir yazısı kalmış, ne kendine ait bir kıyafeti kalmış, ne kendine ait bir kanunu kalmış, ne kendine ait bir değeri kalmış. Hiçbir şey bırakılmamış. Mankurtlaşmanın bir fotoğrafıdır bu işte.
Tam
İşte bu ezikliğin fotoğrafıdır. Bu asimile olmanın, komplekse girmenin ve aslında rollerin değiştiğinin, biz sizden daha batılıyız kardeşim. Kraldan çok kralcılığın. Bak, batıya diyoruz ki, biz sizin kravatınızı, gömleğinizi, tıraşınızı, dar kıyafetinizi biz temsil ediyoruz. Siz hala orta çağ kıyafetiyle. Ya ama adamların ihtişamına ve gelenek duruşuna bak. Adamlardaki asalete bak. Beden dili ayrı zaten, el pençe, bacaklarını birleştirmiş oturuş şekli zaten tam bir klasik devlet memuru.
duruşu çok.
Niye biliyor musun? Çünkü karşısındaki devlet başkanı hem devlet başkanı hem ruhani lider. Bu ise devlet 657'ye tabi memur. 657'ye tabi memur oturuşudur bu işte. İşte bu hale getirdiler. Nereden nereye geldiğimizi şimdi daha iyi anlayacağız. Bak, dünden beri laikçi televizyonlarda ve laikçi gazetelerde şu var. Erbaş döneminde de bunu yapıyorlardı. Diyanet İşleri Başkanı aylar oldu işte Anıtkabir'e gitmedi. İşte bu Diyanet Başkanı seçildi yine gitmedi. Ama hangi papa gelse ilk iş olarak Anıtkabir'e gidiyor. Veya işte İsrail Devlet Başkanı gelse, Avrupa Birliği'nden herhangi bir devletin başkanı gelse gidiyor koşa koşa. İşte bizdekileri anlatamıyoruz Atatürk'ün ne kadar büyüklüğünü, onlar biliyorlar diyorlar. Şimdi bak kardeşim, Papa gitmeli zaten. Gitmezse ben Papa'yı kınardım. Niye biliyor musun? Papa'ya gitmek gerekir. Papa'nın ona orada söyleyecekleri, yazacakları ve duruşunun çok anlamı var. Neden? Papa şunu diyor orada. Papa şunu diyor. <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusuna. Az önceki fotoğrafların sebebini açıklıyor aslında Papa. Diyor ki <clears throat> bana rakip oluşturan kadim olarak tarihte geçmişte asırlarca bana rakip oluşturan, İslam'ın sancaktarlığını yapmış, Müslümanları birleştiren, Müslümanların imamesi olan, bugün paramparça olmasının önüne geçen, Müslümanları tek vücut olarak tutan hilafeti kaldırdığın için, benim yazımı bu ülkeye zorla soktuğun ve kabul ettirdiğin için, benim Hristiyan aleminin kıyafetini bu ülkeye dayatıp işte karşımdaki oturan Diyanet görevlileri bile Batı'nın kıyafetini giydirdiğin için, Ayasofya'yı kapattığın için ve bizim İtalyan Ceza Kanunu, İsviçre Medeni Kanunu, Almanya Ticaret Kanunu, bizim kilise hukukunu da dahil ithal ettirdiğin için ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bu ülkenin asıl sahibi olan Müslümanlardan çok bizim taleplerimizi hayata geçirdiğin için sana şükran borçluyuz demesinden daha tabii ne olabilir? Ben her zaman söylüyorum. Bugün Amerika dünyanın en güçlü devleti, Osmanlı'nın en güçlü devletiydi çünkü. Yıkıldıktan sonra kurular, birisi orada Muharrem Coşkun'un hayallerini gerçekleştiren bir devlet kursa. Yazısı benim yazım olsa, kanunu benim kanunum olsa, kıyafeti benim kıyafetim. Benim istediğim mabetler kapatılsa, istediğim mabetler açılsa. Ben o devlet başkanının huzuruna her gittiğimde öyle 2 dakikada uğramam. 2 ay saygı duruşuna dururum.